Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber elli dört C ile gübre atacağız buğday tarlalarımıza. Şu anda Azim gübre makinesi var. Onu takmaya gideceğim. Ardından babam gelecek. Gübrelerimiz garajımızda. Onları çıkaracağız. Üre atacağız üstüne. Ortalama otuz kilo bir gübre atacağız. Geldiğinde beraber biraz da o getirecek. beş yüz kilo burada var. Ortalama otuz kiloya tamamlayacağız. yedi yüz elli kilo oluyor. Bir kısmına şimdi atacağız. Bir kısmına sonra atacağız. Yağmur gelecek. Acayip esinti var. Esintinin dinmesini bekleyeceğiz. Babam gelince de beraber atacağız. Hep beraber. Şu anda gübre makinesi takmaya gideceğim. Ardından da tarlalarımıza atacağız. Bu çok büyük oluyor. New Holland çok büyük oluyor. O yüzden daha fazla ezmesin diye elli dört C ile atacağız. Tarlalarımız şu an çamur değil. Girilebilecek seviyede, o yüzden elli dört C ile de atabileceğimizi düşünüyoruz. İnşallah bakalım. Gidelim hadi, gübre makinesini takalım. İlk şunu bir çalıştıralım. Bu toz nereden geldi ha? Acayip esinti var. O yüzden durulacak gibi değil. Çalıştıralım hemen. Sese bak be. Az dursa duvara karartacak neredeyse. Önce şeyi, ara kolunu bir çıkartalım. Azıcık ısınsın hem. Ardından gidelim takalım. Gübre makinesi yeni. Çok kullanılmadı. Biraz sallanacak ama olacak o kadar. Şiir gibi ya.
Arkadaşlar geldik gübre makinamızın yanına. Şimdi takacağız onu. Acayip esinti var ya. İnşallah diner de atarız. Yağmur gelecek yoksa. Olduğu yerde dönüyor ya. Arkadaşlar taktık gübre makinesini. Şu araya saplama bulamadım. Bunda yokmuş. Eve varınca hemen değiştireceğim onu da. Çalıştıralım. Evin oraya varalım. Ardından bekleyelim. Gübre makinesi harika ya. Daha yeni çok olmadı. Ayarı verelim şöyle. Arkadaşlar yeni pullomuzu da aldık. Videosunu da atmıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz arası dar ama yüksek. Ünlüden çok yüksek. Çok beğendim harbiden. Alpler bir başkaymış ya. Şaseyi de görmüşsünüzdür. Siz de şahit olmuşsunuzdur. Hadi gidelim. Babam gelsin atmayı da size göstereceğim. İzlemede kalın. Evet arkadaşlar. Herkese merhaba. Selamlar. Ee, şu anda gübre makinesini takmıştık. Maalesef beklemedik bir durum ortaya çıktı. Aslında bekliyorduk da bu kadar çabuk beklemiyorduk. Gübre atacaktık işte, başta takmış gelmiştik beraber. Üzerinden bir iki saat falan geçti. Şu an günlük güneşlik ee, ama bir yağmur yağdı. O yüzden ekinlerimiz bazıları bazı yerlere yattı. O yüzden giremeyeceğiz traktörle. Çamur oldu.
Onu birkaç gün sonra falan atacağız yatan yerlere. Şu anda ayakta olan yerlere gübremizi atacağız. Üre atacağız. Ortalama otuz kilo falan bahsetmiştim. Şu an kalkan yerlere atacağız. Yatan yerlere de sonra atacağız. Artık yapacak bir şey yok. Şimdi gübrelerimizi at, yükleyeceğiz. Oradan tarlamıza gideceğiz. Ortalama yirmi beş dönümdü. on beş dönüm falan atacağız şu an. Bakalım gideceğiz, göreceğiz. Ben daha gitmedim. Babam böyle böyle dedi. Artık yapacak bir şey yok. Gübrelerimizi yükleyelim. Ardından tarlamıza gidelim. Atmaya başlayalım. Hadi buyurun. Geri geri şuraya yanaşacağız. Arabanın arkasıyla yanaşacağız. Köşeden atacağım. Bakalım yanaşabileceğiz mi? En son bu mu ya? Oo. Ya, şoför de şoför ya. Şimdi bunları atacağız arkadaşlar. Hep birlikte. yüz elli kilo götüreceğiz. Arabanın arkasında da biraz götüreceğiz. Eksik kalan yerlerini ya da fazla kalan yerlerini orada halledeceğiz. Altı açık mı diye korktum bir an. Ona bakacağım diye zor döktüm. Kapağın bir sıkıntı yok. Üre atıyoruz. İkinci seferde de üre atacağız. Ortalama otuz kilo. Makine yeni, çok sapacağını düşünmüyorum.
Şu an rahat iki yüz kiloyu alıyor. Üstüne bir tane daha atacağım. Açılmamış ama. Onu orada açarız. Bu iş tamam. Gelin tarlaya gidelim. Ardından size gübre atımını göstereceğim. Kalacak mı? Yok ya, gidiyor bayağı. Salayım mı? Bas. Az daha git kanka.
Bir şey var ya, bir şey var.
İki takviye dört at istersen. Ben gözlüyorum, dur sen at. Ben gizli planlı. Koçum ya. Çok rahat oluyor ya. Dön.
Kapatayım. Evet arkadaşlar, bugün de böyle geçti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeşillikler içinde e, şu kısımlara da atmaya karar verdik. Sonradan batmadı traktör, iyi oldu. Güzel bir gübreleme oldu. Kanalıma abone ol- olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. İyi günler.